Dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yine bu salonda 30 Mart 2014 tarihinden sonra yine bir yorgunluk atma, mutluluğumuzu paylaşma bir yemeği vermiştik. Bugün de hem ana kademe, hanım kolları ve gençlik kolları kongrelerimizi tamamladık. İstedim ki hem görevi devretmiş, daha doğrusu nöbeti devretmiş arkadaşlarımızla, yine nöbet devralan arkadaşlarımızla birlikte olalım. Bu mutluluğumuzu tekrar paylaşalım. O amaçla sizleri davet ettik. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Biz büyük bir aileyiz ve birlikte yürüyoruz. Bu işin eskisi, yenisi diye bir şey yoktur. Sadece nöbet değişimi vardır. Hatta görev alıp daha sonra görevi bırakan arkadaşlarımız, görevi alan arkadaşlarımızdan daha çok bu dava için çalışmakta ve çaba sarf etmekte, ter akıtmaktadır. Zaten bizim başarımızın da temeli buradan kaynaklanmaktadır. Zaman zaman arkadaşlarımız çok istediği halde, bu davaya hizmet etmek istediği halde bir nöbet değişimi yaşanabiliyor. Bu nöbet değişimleri hiçbir zaman kırgınlığa, küskünlüğe mal vermemelidir. Gün gelecek, nöbeti devreden arkadaşlarımız tekrar bu nöbeti devralma durumunda kalabileceklerdir. Bunun çok örnekleri var. Yine en büyük örneklerinden bir tanesi abimiz, büyüğümüz, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız, artık bugün itibariyle milletvekili aday adayımız. Biz onu milletvekili adayı olarak görüyoruz. Aday olarak değil. Birçok görevde bulundu. İl Genel Meclisi Başkanlığı yaptı, il başkanlığı yaptı. Seçim kaybetti, davasına küsmedi, seçim çalışmalarında bulundu. Gün geldi, en üst noktaya ulaştı. Bu olaya böyle bakmak durumundayız. Ben sizlere müteşekkirim. Çünkü sizlerle birlikte 46 yıldır hasretini çektiğimiz Vakfıkebir'i İktidar Partisi ile AK Parti Belediyeci ile tanıştırma şansını ve fırsatını yakaladık.
Bunda hepinizin çok büyük emekleri var. Katkıları var, alın teri var. Her zaman söyledim ve söylemeye de hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim, devam edeceğim. Bu başarı sizlerin eseridir. Eğer sizin bu azminiz, heyecanınız olmasaydı biz bu başarıyı yakalayamazdık. Gençlik kollarımızdan, hanım kollarımızdan, ana kademimizden birlik ve bütünlük içerisinde çalışarak bu başarıyı yakaladık. Ve bu akşam tekrar istedik ki bunu birlikte bir analım, hatırlayalım. Birlikte olduğumuzu, bir aile olduğumuzu tekrar hatırlayarak yolumuza devam edelim. Çünkü seçimler bitmiyor. Yine önümüzde 7 Haziran seçimleri var. Teşkilatımız diri olmak durumunda, bu seçimlere hazırlanmak durumundadır. Bizler belediye başkanı olarak her zaman sizin emrinizdeyiz. Her sorununuzda, her sıkıntınızda sizlerle birlikteyiz. Çünkü ben içinizden biriyim, içinizden geliyorum. Teşkilatın ne olduğunu, teşkilatçının ne olduğunu, sıkıntıların ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ve her zaman da önemsiyorum. Her zaman da unutulmaması için, teşkilatın ön planda tutulması için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Birbirimize tutunduğumuz, destek olduğumuz müddetçe hiçbir güç bizi yıkamaz, yıkma cesaretini de gösteremez. Biz kuruculuğundan bugüne kadar, kuruluşundan bugüne kadar görev almış, daha önce ana kademede, gençlik kollarında, hanım kollarında görev yapmış, belediye meclis üyesi olarak görev yapmış tüm kardeşlerimizle dün olduğu gibi bugün de yarın da birlikte yürüme gayreti içerisindeyiz. Ve birlikte yürüyeceğimizden de hiçbir kuşkum yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle birlikte tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Evet, ilçe başkanı, duygu ve düşüncelerini almak için sizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Evet, ben bugün tersinden başlayacağım. Sayın çok değerli mahalle temsilcilerim, teşkilatın yükünü çeken gençlik kolları ve kadın kolları teşkilatlarımız, başkanlarım, çok değerli yönetim kurulu arkadaşlarımız, belediye meclis üyelerimiz, daha önce görev yapmış olan ve bugün görevde bulunan belediye meclis üyelerimiz, yine il yöneticilerimiz, Sayın Belediye Başkanım ve çok değerli milletvekilim.
Uzun bir aradan sonra artık Vakfıkebir'in bir milletvekili olma zamanı geldiğine inanıyorum. Onun için milletvekili diyorum. Hepimizin hayalindekini buradan açıklamak istiyorum. Ve içimizde buydu. Bunu söylüyoruz ve bundan sonra da artık bakan yardımcılığı görevi sona erdi. Bundan sonra milletvekilimiz olarak başımızın üstünde yeriniz var. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten çok kalabalık bir aileyiz. Kalabalık bir teşkilatız ve bu teşkilatımızla beraber bugüne kadar gerçekten birçok işlere imza attık. Yani hepinizden Allah razı olsun. Ve inşallah sizlerin desteğiyle beraber, sizlerin gayretleriyle beraber de Vakfıkebir'de 7 Haziran seçimlerinde bir başarıya daha imza atacağız. Bir Muhammet Balta'yı belediye başkanı yaptık. Diğer Muhammet Balta'yı da milletvekili ve bakan yapacağız inşallah. O zaman gerçekten rahat yatıp uyuma zamanını geldiğine inanacağım. Şimdi seçime kadar artık gece gündüz çalışma zamanı, her kapıyı, her köyü, her mahalleyi dolaşma zamanı. Çünkü Vakfıkebir'in gerçekten milletvekiline verdiği desteği tüm Trabzon'un, tüm Türkiye'nin görmesi gerekiyor. Onun için çok büyük gayret sarf etmemiz gerekiyor. Ben bu konuda tüm teşkilatımıza güvenim sonsuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere milletvekilimiz Muhammet Balta'yı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli il yöneticilerimiz, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli ilçe başkanım, değerli belediye başkanım, uzun lafın kısası kadın kolları, gençlik kolları diyeceğim ama kız kardeşlerim, kardeşlerim, abilerim, hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum öncelikle. Değerli kardeşlerim, bu teşkilat bizlere çok güzel günler yaşattı. Öncelikle 30 Mart yerel seçimlerinde çok büyük başarı gösteren çok değerli ilçe başkanımız, çok sevdiğim kardeşim Enver Bey ve ekip arkadaşlarım, kadın kollarımızı, gençlik kollarımızı, mahalle, köy temsilcilerimizi, uzun lafın kısası bütün hemşerilerimizi Saygıyla selamlıyorum tekrar. Allah onlardan razı olsun. Allah razı olsun belediye başkanımız. Evet, belediye başkanımız var. Bir yemek tertip etti. Bu yemekte çok değerli dava arkadaşlarımızı, teşkilat mensuplarımızı bir araya getirdi. Belediye başkanımız teşkilatın içerisinden gelen bir insan. Teşkilatın içerisinden gelen bir insan, evet, ancak tebeşir tozu yutmayanlar öğretmen olmaz. Teşkilatın içerisinden gelmeyen de teşkilat mensuplarının halinden anlamaz. Evet, burada belediye başkanımız teşkilatın içerisinden geldi. Kimin nasıl, ne çileler çekerek onu bu makamlara getirdiğini unutmuyor. Ben huzurlarınızda gurur duyduğum, çok sevdiğim belediye başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Allah ondan razı olsun. Değerli kardeşlerim, bugün de söyledim. Şimdi burada da tekrar ediyorum. Buradan aranızdan çıkan bir kardeşiniz olarak sizleri üzecek, sizlerin başını öne eğecek hiçbir hareketin içerisinde olmadım. Allah şükürler olsun. İlçemizin tanıtılmasında, iyi anılmasında ben Trabzon yerelinde çok önemli çalışmalar yaptık. Yani Trabzon'un her noktasını, bugün ilçelerimizi saydım, saymaya gerek yok. Her noktasına hizmet ettik. İl başkanlığı benim için çok zorlu günlerdi, il başkanlığı çok zorlu. O zor günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın, o kurucu genel başkanımızın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere talimatını yerine getirmek için diğer bütün işleri teferruat gördük. Sadece belediyeye odaklandık. Belediyeyi kazanmak için. Orada da Muhammet Balta kardeşiniz olarak bazı eksiklerimiz oldu. Elimizde olmayan. Elimizde olmayan. Çok yoğun şartlar. Burada Ufuk kardeşim var. En genç kardeşlerimizden bir tanesiydi o dönem içerisinde. Bizlerin yanında olan bir kardeşimiz, kardeşlerimizden bir tanesiydi. Hep şunu düşünürdük, kendisi çok iyi biliyor. Her toplantıda Trabzon Belediyesi'ni nasıl alırız? Her toplantı böyleydi. Orada kişisel sorunlara çok fazla eğilemedik. Yani arkadaşlarımızı ihmal ettik. Ve sonuçta da bazı arkadaşlarımız bizlere küstü, darıldı o dönem içerisinde. Velhasıl biz önemli olan hedefe ulaşmaktı. Muhammet Baltalar, Ufuk Koçlar teferruat. Biz hedefe ulaştık. Ama ondan sonra da yine Muhammet Balta olarak görevimize döndük. Aradan 2 yıl geçti. 2 yıl sonra belediye başkanımız da söyledi. Bu çok Türkiye'de örnek verildi. Milletvekilliğine aday aday oldum.
Aday olamadık. Ama sonuçta aday olan kardeşlerimizden en azından onlar kadar çalıştık. En az onlar kadar çalıştık. Niye? Tekrar söylüyorum. Bu dava çok kutsal bir dava. Tarihe baktığımız zaman, dönüp baktığımız zaman bu millet, bu insanlar neler yaşadığını biz bir fiil şahit olan insanlarız. O zamanları biz çok iyi biliyoruz. Başörtülü kardeşlerimizin ne çileler çektiğini biz çok iyi biliyoruz. Hasta kuyruklarında insanlarımızın neler çektiğini çok iyi biliyoruz. Bütün bu sıkıntıları hep beraber çektik. Ama sonuç itibarıyla eğer samimiyseniz, eğer dürüst düşünüyorsanız, eğer gerçekten emaneti bir namusunuz gibi görüyorsanız sizi birileri görüyor. Birileri görmese Allah görüyor. Cenab-ı Allah eğer size bir şey yazmışsa kalbinize göre veriyor. 2011 yılında 61. hükümette ilk defa bakan yardımcıları ihdas edildi. 21 kişiden bir tanesi de biz olduk. Bizi büyüklerimiz uygun gördüler. Allah onlardan razı olsun. Bu benim için hayatımın dönüm noktasıydı. Muhammet Balta olarak insan sevgisi, insanları seviyorum, gönülden seviyorum. Bazıları diyor ki sarılıyor. Hiç kimseye, hiç kimseden bir borç almadım. Hiç kimseye de borcum yok. Ama insanları Allah'ın yarattığı en değerli varlık gördüğüm için seviyorum. Bunu yürekten seviyorum. Yürekten sevgimi belli ettirmeye çalışıyorum. Bunu burada size tekrar ifade etmek istiyorum. Ne oy verdi diye seviyorum, ne oy verecek diye, ne de ben hedefime ulaşacağım. Yarın öbür gün bir hedefim olursa bu insanlar benim yanımda olsun diye. Allah o tür zihniyeti, duyguyu bize nasip etmez. Trabzon'umuzun her noktasında, Türkiye'nin her noktasında, 81 vilayette bütün insanlara kapımızı açtık. Ama ben bir şey söylemiştim, yine burada da söylemiştim. Makamımız sizin makamınız, evimiz sizin eviniz diye söylemiştim. Trabzon'dan gelen her kardeşimi evimde ağırlamaya çalıştım. Makamımda ağırlamaya çalıştım. Elimde imkanlarımız ölçüsünde tutmaya çalıştım. Şimdi burada söylüyorum. Bakanlığımız, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızda evet araçlarımız bizim Trabzon'da hemşerilerimiz için çalıştı. Niye biz bunu söylüyoruz? Bizim kullandığımız araçlar milletin malıdır. Milletin malı olduğuna göre bu milletin emrinde olması lazım, hizmetinde olması lazım. Biz bunları yapmaya çalıştık. Çok şükür Mevla'ya. Allah'a şükrediyorum tekrar. İnsanlarımız artık bizleri tanıdı, gördü. Niye ben bir yere geleceğim, gelmek istiyorum.
Türkiye'nin bütün belediye başkanlarıyla, hepsiyle, iktidarıyla, muhalefetiyle hepsiyle beraber olduk. Türkiye'deki 550 milletvekilinin en az 500'üyle beraber oturduk, görüştük. Bakanlığımızla ilgili çalışmalarda bizlerden yardım bile istediler. Biz de onlara yardımcı olmaya çalıştık. Bu ülkede en önemli şey birbirimizi tanımadan birbirine düşman oluyoruz. Bizim birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. 72 vilayet gezdim. 72 vilayette Türkiye'de bütün toplantılara katıldık. Valilik ziyaretleri, valilik ziyaretlerinden sonra il teşkilatı, polisimiz varsa polisimiz, askerimiz varsa askerimiz, onlara gittik. Nöbet başında onlara moral motivasyonunu sağladık onlar. Gece saat kaçta olursa olsun. Niye? 24 saat bizim için, bizim güvenliğimiz için çalışan o kardeşlerimize moral vermemiz lazım. Motive etmemiz lazım onları. Onlar bizim her şeyimiz. Bütün kardeşlerimiz. Bu zihniyetle beraber çalıştık. Yerel Yönetimler Siyaset Akademisi'nde dersler verdik. Genel merkezimiz görevlendirdi. Türkiye'nin yine her tarafında. Herkes Batı'yı belki seçebilir. Bana sordular neresi? Doğu ve Güneydoğu dedim. Oralara gittik. Doğu ve Güneydoğu'da bu toplantılara katıldık. Yerel yönetimler, belediye başkanları toplantılarında yine genel başkan yardımcımızla bütün Türkiye'yi dolaştık. Şunu söylemek istiyorum. Bunları niye anlatıyorum? Genç kardeşlerimiz şuna bakmaları lazım. Bir hedef koymaları lazım kendilerine. Ya buradan bir şey olmaz, buradan adam çıkmaz. Biz çok zor şartlardayız. Şöyleyiz, böyleyiz dememek lazım. Özgüven. Bu özgüveni bize Recep Tayyip Erdoğan verdi. Ben şahsen buradan çıkan, her zaman söylüyorum, kara lastikli Muhammet Balta. Eğer bu ülkede bakan yardımcılık makamına gelmişse, azmin, dürüstlüğü ve çalışmanın bir eseridir bu. Bu yetiştiğim topraklardaki mayadan kaynaklanan bir şeydir. Trabzonlu olmak, bu topraklarda yaşayıp bu süzgeçten geçen bir kardeşiniz olarak bunu başardık. Bizden sonra gelen insanlar daha farklı şeyler başarması lazım. Daha iyi, daha güzel şeyler yapması lazım. Yapabilir mi? Yapabilir. Sabırlı olması lazım, çalışması lazım, dürüst olması lazım. Şimdi düşünün, 21 seneden beri aktif siyasetin içerisindeyim. 21 sene. Makam, mevki, koltuk hepsi var. En üst düzeyde. Peki soruyorum sizlere.
Bu kardeşiniz, içinizden çıkan kardeşiniz hakkında olumsuz bir şey söylendi mi? Çıkar, menfaat, makamı, koltuğu kendi menfaatleri doğrultusunda kullandı. Zengin oldu. Şunu yaptı, bunu yaptı söylendi mi? Söylenemez. Allah'a şükürler olsun. Söylenemez. Cenab-ı Allah da bundan sonra da aynı zihniyetle, aynı düşüncelerle, aynı duygularla, aynı anlayışla yolumuza devam etmeyi nasip etsin. Bugün Trabzon'da aday adaylığımızı açıkladık. Benim için de tarihi bir gündü. Trabzon'daki teşkilatların da tarihi bir günüydü. Ve özellikle doğup büyüdüğüm ilçenin de tarihi bir günüydü. Bütün arkadaşlarım 18 ilçeden İl Genel Meclis Üyeliği yaptığım, şimdi belediye meclis üyesi olan arkadaşlarım, belediye başkanları, eski belediye başkanları, yeni belediye başkanları, ilçe başkanları ve muhtarlarımız, arkadaşlarımız, kadınlarımız, gençlerimiz hepsi oradaydı. Ben konuşurken arkadaşlarımın gözyaşını gördüm ben. Duygusal bir insanım, kendimi zor tuttum ben. Evet. Bunlar çok önemliydi. Şimdi burada şunu söyleyeyim, sözlerimi bitirmek istiyorum. Bunları da gördükten sonra ben Trabzon insanının vefalı olduğuna bir kez daha şahit oldum. Sizi belki döver, lafla döver, söyler, söylenir. Belki farkında olmayarak hakaret eder ama sonuçta da bir şey olduğu zaman da hakkını teslim eder. Der ki, evet bu yaptı kardeşim. Hiç kimse kusura bakmaz. Ben bunu gördüm. Tekrar bütün hayatım boyunca yaptığım fedakarlıklar, belki ekonomik yönden yaptığım fedakarlıklar, belki işim olarak yaptığım fedakarlıklar, ailemi mahrum ettim, orada yaptığım fedakarlıklar, belki kendimi mahrum ettim, yemek yemedim, koştum, insanlar için, bu insanlar için, bu güzel insanlar için yaptığım fedakarlıklar helali hoş olsun diyor. Niye? Evet, insanlar vefalı. Biz de ne için yaşıyoruz? İnsanların refahı ve mutluluğu için. Bu tecrübelerle birlikte bir kardeşiniz olarak canımdan çok sevdiğim ilim ve ülkem için hizmet edebilmek için gece gündüz Trabzon Milletvekili aday adaylığına müracaat ettim. Ben sizlerden bir kardeşiniz olarak her şeyden önce dualarınızı esirgemeyin. Destekleriniz var. Bundan sonra da artarak devam edeceğini biliyorum. Ama en önemlisi duadır. Bu dualarınızı hiçbir zaman eksik etmeyin. Sizlere burada söz veriyorum. Hiçbir zaman sizlerin başını öne eğecek hiçbir şey yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Şimdi nasılsa bir Muhammet Balta olarak, bir kardeşiniz olarak sizlere nasıl yaklaşıyorsam, hangi konumda olursam olayım bundan sonra da aynı şekilde, aynı durumda siz bir kardeşiniz olarak sizlerle bu yolda devam edeceğiz. Şuna kesinlikle emin olabilirsiniz. Kendi adımıza değil, bu memleketimizde, ilçemizde, ilimizde, ülke insanına hizmet etmek için sonuna kadar, ömrümün sonuna kadar aynı çizgide yoluma devam edeceğim. Ben tekrar tekrar bütün kardeşlerime, köy temsilcilerimizden sandık başındaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, ilçe gençlik kolları ilçe başkanımıza, yöneticilerine, kadın kolları başkanlarımıza diyorum. Bu dava böyle bir dava. Bak 3 tane başkanımız aynı masada oturuyor. Bayrağı birbirine devrettiler. İşte bu dava bunun yüzünden büyüyor. En eskisi de bizim başımızın tacıdır. En yenisi de bizim başımızın tacıdır. Bizim kardeşimizdir. Onların bize söylediği şeyler bizim için emirdir. Biz böyle görüyoruz, böyle biliyoruz. Daha fazla birbirimizi seveceğiz. İlçe başkanımız, Allah kendisinden razı olsun. Şunu söylüyorum, sakın kesinlikle yanlış anlamayın. İnsan yaşarken iyi olduğunu söylemek lazım. Bunu söylüyorum, farklı yerlerde de söyledim. 20 gün önce Mersin'deydim, Mersin'de söyledim. İltifat, iltifat etmek lazım iyi insanlara. Ben Enver kardeşime huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Niye söylüyorum? Bu emaneti namusu gibi korudu. Onun için teşekkür ediyorum ben kardeşime. Bütün ekip arkadaşlarla korudu. Başka bir şey, bir belediye başkanı seçtiniz. Şunu burada en yakından tanıyan bir insan olarak daha önce de söyledim. 47 seneden beri beraber olduğumuz bir kardeşimiz.
Bırakın emanete ihanet etmeyi, insanlara kötülük yapmayı bile istese dahi beceremeyen bir insandır. Mükemmel bir insandır. Çok farklı bir kalbi var. Çok tertemiz, pırıl pırıl bir insandır. Ben böyle bir kardeşimize emaneti teslim ettiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Sorumluluğumuzun büyük olduğunu, ağır olduğunu biliyorum. Ama bizlere inanın, bizlere güvenin, bütün ekip arkadaşlarımıza güvenin, belediye meclis üyelerimize güvenin. Bu dönemde daha önce görev yapan belediye meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Bu dönemdeki belediye meclis üyelerimizin, onlar hakkında da söyleyeyim. Trabzon'daki yansımaları Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin, ben söyleyeyim size huzurlarınızda. Bunları duyduğum zaman da gurur duyuyorum. Çok mütevazi, alçak gönüllü, bilgili, becerili, liyakatli insanlar, iyi insanlar diyorlar. Ben bu kardeşlerimi, abilerimi de tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Başka bir teşekkürle sözlerimi son veriyorum. Şu anda şu masada AK Parti'mizin, AK davamızın il yöneticileri var. Bakın, bu kardeşlerimiz maaş almıyor. Hepsinin işleri var. Hepsinin kendine göre sıkıntıları var. Belki çocukları rahatsız evde. Belki hanımları rahatsız. Belki hanımlarına söz vermişler bu akşam bir yerde yemek yeriz diye. Ama onlar bıraktı. Şu anda Vakfıkebir'in sorumlu olan, koordinatör olan arkadaşlarımız ve Vakfıkebirli hemşerilerle beraber buraya geldiler ve bu toplantıya katıldılar. Yarın farklı yerlerde olacaklar. Biz onlara çok şey borçluyuz. Niye? Onların duygularını biliyorum. Onların oturduğu koltuklarda bizler de oturduk. Allah onlardan da razı olsun. Cenab-ı Allah onlara uzun ömürler versin. İşleri kolay olsun. Ben bu duygu ve düşünceler içerisinde tekrar bu yemeğe tertip eden belediye başkanımıza, ilçe teşkilatımıza ve bütün kardeşlerime en derin saygılarımı, selamlarımı arz ediyorum. Ve bu yemeğe ikram edilmesinde emeğe geçen değerli kardeşimize, personeline teşekkür ediyorum. Ama son sözde bütün basın mensuplarına, basın mensubu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Onlarla beraber büyüdük. Onlarla beraber yaşadık. Acısıyla, tatlısıyla, il genel meclis üyeliğinden ve siyasi hayatımızdan beri hep onlarla beraber olduk. Bu yörenin de böyle bir güçlü yönü var. Ben onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.